Merhaba arkadaşlar, bir başka derste yine birlikteyiz. Bu dersimizde ise Windows 8 ve Windows 7'de mikrofondan hoparlöre ses çıkış yapmayı göstereceğim. Bunun için iki yol göstereceğim arkadaşlar. İlk önce denetim masasına tıklıyoruz. Denetim masasından donanım ve sese tıklıyoruz. Açılan pencereden sese tıklıyoruz. Karşımıza gelen pencereden kayıt sekmesine tıklıyoruz arkadaşlar. Burada mikrofonumuzu seçip sağ tıklayıp özellikler diyebiliriz. Veya direkt alt kısımdan özelliklere tıklayarak aynı pencereye ulaşabiliriz arkadaşlar. Dinle sekmesine geliyoruz. Bu aygıtı dinle diye bir bölüm var. Buna tıklıyoruz arkadaşlar, boş kutucuğa. Uygula diyerek veya tamam diyerek arkadaşlar direkt uygula diyoruz. Bakın arkadaşlar, sesim şu anda ses sistemimden çıkıyor, yani hoparlörümden çıkıyor. Siz de bunu böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu anda sesim belki geliyordur da size. Bunu kapatmak için ise arkadaşlar yine mikrofonumuzun aynı pencereden aynı pencereye gelip kayıt bölümünden mikrofonumuza özellikler deyip dinle bölümünden bu aygıtı dinle bölümündeki kutucuğa tıklayıp işareti kaldırarak sesimizin çıkmasını engelleyebiliriz. Bir diğer yol ise yine alt kısımda ses simgesine tıklayıp arkadaşlar sağ tıklayıp kayıt aygıtları deyip buradan kayıt mikrofonumuzu seçip özellikler deyip dinle deyip bu aygıtı dinle diyerek sesimizi ses sisteminden çıkmasını sağlayabiliriz arkadaşlar. Yine aynı şekilde çıkmasını istemiyorsanız bu aygıtı dinle seçeneğindeki kutucuğa tıklayıp tamam deyip sesin çıkmasını engelleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.